Bir Leon'la oynayalım. Şöyle bir alalım şey kutuları. Ben kaçayım. Bizim adamlar da öyle ölürse eğer en azından hayatta kalırım. Tamam, ben burada pusuyorum abi. Sakın AFK kaldığını söyleme bana. Ya o hep AFK kalanlar geliyor, ben onu anlayamıyorum. Öldü, sen öldü bak. Sana güveniyorum. Ya bu ne abi, bize gelen adam uyuyor ya, uyuyor ya. Abim Colt'un wasabi gücü bu mu? Koy şunu da kalkan olarak engellesin bari. Ha, döndü bizim adam. Ne oldu lan? Aa, iki bir takım kalmış. Gel bakayım sen şöyle. Gel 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 gel. Aynı anda öldük. Al onları gel. Al onları gel. Yalnız iki kişiyle baş edemem. Dediğim gibi. Ve şimdiden <laughs> başlayalım kutu kasmaya. <laughs> Bu arada Kenji var. Bizim işimiz yaş. Al onları, al onları, yardım edin sana. Benim oraya gelme. Ben burada pusuyorum. Bir şey olursa gelirim ben. Hadi Allah'a emanet. 14 yük yapmış bizim adamlar. Aferin. Ve evet, iki takım kaldı. Tamam, yardım ediyorum size. Ya bana nasıl işledi o? Ah be, ucunda kaldı. Nerede o çocuk adam? Helal, aldık. <laughs> Hiçbir şey yapmadan birinci oldum. Biraz saçma oldu, farkındayım ama kusura bakmayın. Hasar da vermemişim. Şimdi arkadaşlar baştan söyleyeyim. Şu anda ben onları öldürebilecek kadar güçlü oyunculuğum yok arkadaşlar. Ben o yüzden genellikle böyle pusuyorum. Ya sonra sorgulamayın orayı. Bir kaç yıllık Brawl Stars oyuncuları var mesela. Ne alaka? Beklemedim ki. Ne oldu az önce? Oyuna at beni. Oyuna yolla. Öldüm mü ben ya? Ölme, ölme. Ben ne zaman gitti hocam ha? Ya ne oldu az önce, ben de anlayamadım ama. Bizim diğer adam ne zaman doğacak? Ha? Ya senin yapacağın işe 9 eksi yedim. Akılsız oyun ya. Lan be, oyun daha başlamadı. Nereye bekliyorsun? Oyun. Abi çok sinirlerim bozuldu şu an ya.
Kasma, oyun kastı. Şimdi adamlar buraya. Oo. Şöyle alalım şunu. Öleceğiz şimdi. Ah! Hala 4 takım var Allah'ım. Vurun birbirinizi çocuklar, vurun. Vurun. Vurun birbirinizi. Hayır dur, iki takım kalabilir mi artık? Oha lan. Edgar'ın da wasabi gücü bu galiba. Aşağıdakine sıkar mısın ne? Ah! Benim arkadaş doğmadı ama ya. Kusura bakmayın, bugün berbat oynuyorum. Bu arada ben bir round daha oynayacağım çünkü az önceki kupayı geri kazanmak istiyorum. Bir ikinci daha olalım yeter. Gerçekten çıkacağım bu sefer. Oo. Bak bu Spike. Ah! Dur dur, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, dur. Şöyle gelin. Kaç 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 kaç. Kardeş kaç. Oha! Yavaş abim, tavşan mısın sen? Bu işlerden var ya nefret ediyorum ya. Arkadaşlar vurur musunuz artık birbirinizi? Ben bunu 20 1020 kupa yapmadan şuradan şuraya gitmem abi. O kadar söylüyorum. Ya o abi bunların kaç canı var ya? Sen nereye gidiyorsun abi?
Mortis the Magnificent. Let's go! Wounded. Mortis the Magnificent.
Ya abi böyle olay mı var ya? Ya bir akıllılık edebildiğiniz sonunda ya.
Bak kaç şeyi var. Kaç şeyi var.
Invisibility. Not fair.
Ne? Gene eksi ya. Allah. Ya çık Allah aşkına çık. Bir şey ver, mutlu et beni bari ya. Ya ne ver Allah aşkına, ne verdin ya? Hiç oynamadığım bir şey verdi. Şunu alalım. Biraz adam akıllı oynayalım hadi. Oy! Adam iyi patlattı bu arada. Gel bakayım sen. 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 Oo. Bir dakika, sakin sakin bir şey diyeceğim. Bu Angelo ne zamandan beri zehirli? Ben buraya pusuyorum aga. Hiç kusura bakmayın. Oha dur ya, tak. Boyunun kafasını boyun döverim ben. Boyun.
Time to brawl.
Şimdi değişik bir tane moda, bir oyun moduna girdim. Şimdi bu ne hiç bilmiyorum.
Hey Nita, check me out.
Ha, rakip de varmış. Yeni görüyorum. Ya tüh. Gönder babacım, gönder gelsin, gönder gelsin. Vurdum. Bu ne? Elma mıdır nedir bu? Ama kardeşim siz de kaşınıyorsunuz daha bak. Bu ne ya? Güzel gidiyor. Şimdi bu kazandığımızda bir şey verecek mi? <laughs> Geri geliyor, dur bir dakika. Bekle bir bekle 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 dur. Abi yenilgiye daha çok var. Gelin bakayım siz şöyle. Zaferi 3. Yalnız bunlar gittikçe çoğaldı. Ve evet kazandık. Şimdi bu kazandığımız için bir şey alacak mıyız? Artı 8 aldık buradan da. Ya bir efsane verdim, mutlu et beni ya. Şimdi şuradan bunları alayım ben. Spike'ı almak üzereyiz. Spike'ı 20 kademe yaptığım bir video gelebilir. Oo, bu ne abi ya? En kötü oyuncular geldi galiba bana. Adamlarda Kenji var. Bize adama bak. Aslında var ya, buraya Edgar'la oynayacaksın. Çünkü şeyi hızlı doluyor. Cephanesi hızlı doluyor. Onun için. Bak bazen takıldı. Bazen hareket edemiyorum, takılıyor çünkü.
Abi bu açılsam da burayı. Adam keskin attı ya, inceyle vurdu. Oha ya. Yok abi burada Leon'la oynamayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bak ben acı çekiyorum.
Invisibility. No way. You got
Yo. Al onları gel, al onları gel. Bir işe yarar hiç değilse. Adamlar 10 kişi. Allah abim bu ne?